Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda İbrahim Çelikol fanlarından yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.